Bugün çocuklarla beraber Menemen yolundayız. Hep beraber çocuk köyünü keşfedeceğiz. Çocuklar, çocuk köyünü görmeye hazır mısınız? Evet. Bütün parkları oynayalım bugün. Hepsini keşfedelim, tamam mı?
Evet.
Şöyle yol manzaramızı da çekelim. Menemen Manisa yolu bu şekilde. Dağılık ama çok orman değil.
Maki araziler.
Evet.
Hep zeytinler böyle maki bitkiler var.
Biraz zeytinler yeşillik vermiş etraf. Ama şu dağın arkası güzel. Günaydın çocuklar. Bugün neredeyiz? Çocuk Oyun Köyü'ndeyiz. Menemen'de. Bu sene açıldı. Biz de bugün burayı bir keşfedelim. Beraber oyunlar oynayalım. Başlayalım mı? Haritaya bakıyoruz. Uçuş deneyimi var. Dörtlü trampolin var. Matematik atölyesi, bilim evi, bir sürü masal evi de varmış. Hep beraber sırayla bakalım çocuklar. Burada çocuklar için çok güzel aktiviteler var. İlki matematik atölyesi. Burada bilim evi var. Çocuklar enerji evine girdiler. Görüyor musun? Selim bak, bu su ve dalga enerjisi oluyormuş. Gel sırayla deneyelim. Burada sıfır atık bölümü var. Çocuklar için. Bu neye benziyor çocuklar? Poşete benziyor.
Çocuk köyünde birbirinden farklı etkinlikler yapılacak atölyeler var. Burada da bir tane aşçılık atölyesi. Burada resim ve ebru atölyesi var. Burada resim yapabiliriz. Bugün bir tane etkinlik seçelim beraber. Bu neymiş? Moda tasarım. Bak düğmeden yapmışlar, gördün mü?
Origami mi? Origami mi?
Ona benziyor. Şu anda gündüz saati olduğu için boş. Burada itfaiye atölyesi varmış. Çocuklar var şu anda, sanırım seans var. Her seans yirmi beş dakika tutuyor. Biz de bugün bir tane seçeceğiz. Bir etkinliği yapalım. Bu kısımda da botanik bahçesi var. Botanik kısmında bakın böyle bahçe yapmışlar. Burada çocukların donut yaptıkları atölye var. Kafeymiş burası çocuklar. Donut yemek isteyenler için.
Oo.
Park kısmına geldik. Hazır mısınız?
Evet.
Burada bayağı büyük, devasa bir park var. Atölyeleri geçtikten sonra bu kısımda da oynamak isteyen çocuklar buraya geliyorlar. Bayağı yüksekmiş çocuklar. Bayağı yüksekmiş burası. Çocuk parkında bayağı büyük kaydıraklar var. Herhalde bu büyük çocuklar için. Bu da küçük çocuklar için. Neredesiniz bizimkiler?
Buradayız.
Şimdi Ender geliyor. Gel Ender. Gel bakalım. Oo. Oo. <laughs> Güzel miydi? Evet, şimdi ablanız geliyor çocuklar. Bu da spiralden döne döne gelecek.
Bu gölge on yaş ne?
Açelya sön surat yukarı çıkıyor. Evet Açelya, korkuyor musun? Dikkat et ama, tamam mı? Çok dönüyormuş bu.
Bizimkiler bakıyorlar. Hazır mısın? <laughs> Neredesin?
Bu bayağı yavaşmış.
Gerçekten. Selim devam ediyor şu an. Seni de alalım oğlum. Burada da Ender çıkıyor. Hazır mısın?
Çok güzeldi.
Tamam. Evet, bizimkiler kaymaya başladılar.
Mavi tarafa geçiyor.
Hazır mısınız? Hadi gelin. Kim geliyor? Bir numara. <laughs> Yaptın mı sen? <laughs> Aferin. Evet, Açelya en yükseğe çıktı. En yüksekten kayıyor Açelya. Hadi Açelya. <laughs> Bayağı hızlı mıydı?
Ender ben de sen Selim'e geç.
Şimdi Selim tırmanarak çıkacak. Ender merdivenle. Şimdi küçük bölümde, bu kısımda da küçük yaşlı çocuklar için yapılmış. Hadi burada örümcek ağların arasında gidiyorsunuz gibi düşünün. Evet, örümcek ağlarından kurtuluyor. Burada bir anakonda var. <laughs> Evet, avına doğru yaklaş. Avı anakonda yaklaşıyor. Ender kaç yiyecek seni. Evet, anakondadan kurtarmak için yardımcı kuvvet geldi. Hadi Ender, az kaldı. Ender başardın.
Bu kadar. Tüm parkur
Sıra Selim'de. Şimdi salıncak binme zamanı. Evet. Selim rahat mı? Selim biraz garip oturuyor.
Hiç rahat değilim.
Evet, park oyununu bitirdik. Burada üç altı yaş çocuklar için akülü arabalar var. Şu anda buradan ayrılıyoruz. Gelecek defa bütün etkinlikleri sırayla deneyelim. Nasıl buldunuz parkı çocuklar? Beğendiniz mi?
Evet.
Bakın burada bir şey yapılmış. Nedir bu sizce? Neymiş? Çıkışa doğru geldik.
Çırpınıyormuş.
Tam oturduk, masal başladı.
Güvercin karıncaya çok acımış. Kıyıdan aldığı bir çöpü gagasıyla suya bırakmış.
Bugün çocuk köyünü beraber gezdik.
Karınca da
Birçok etkinlikler var burada. Her biri yirmi yirmi beş dakika sürüyor. Hafta sonları daha cıvıl cıvıldır. Böyle kalabalık çocuklarla gelmek daha iyi olur. Ama biz bugün videonun sonuna geldik. Nasıl? Sevdiniz mi?
burun kıvırır.
Ne diyoruz?
Menemen'den selamlar. Sineğin ayin vardı. Lakabını da
<laughs> Kuzularla şimdi dönüyoruz. Basalım mı tekrar hikaye butonuna? Hadi.
Çember çizme şekli.